Kayınca ateş ederken adamın nişanından çıkıyor ve öldürüyorum adamları görevde.
Benim sağ sola ben ya, ileri aşağı yukarı yatıyorum ya. O sağ sol yapamıyorum ben. Ya zıplıyorum şey yapıyorum.
Ben direkt sağa ya da sola kaydırıyorum abi. Adamın nişanından çıkıyor. O kadar hızlı. Evet Allah utandırmasın. Tolga abini almaktan sıkıldı, çıkacak şimdi.
Aha. Yok çıkmam da. Sen çıkacağım çıkacağım deyince benim moralim bozuluyor.
Ben çıkmayacağım abi, devam. Sabaha kadar buradayım işte.
Tamam. Tamam bir tane.
Bekle orada bekle. Bekle küçük küçüğün üstünde bekleyin. Helal lan kol bozuk.
Kim lan o? Ya var ya yazıklar olsun ya.
Ben.
Ya vallahi üç kişiye sıktım. üçü de Tolga abide kaldı. Ben böyle bir şey görmedim.
O amına koyayım ayar, ayarım bozuk lan bu bazukanın.
Sürekli asist yazıyor bana. Yeter artık, kill almak istiyorum.
Bir adam elli kişi atladık amına koyayım. Adamın travması olduk.
Nerede adamlar var?
Nerede?
Adam demiyorum, adamlar küçük yerde.
Nerede nerede? Tamam.
Altında, altındaydı en son. İki yerde birini aldım.
Abi adam burada. Abi merdivende.
Adam pompalıyor oyunu, dikkat edin.
Ben yaraladım, Yasin abi aldı, yazıklar olsun.
Öyle bir şey yok. Alnımına.
Ananı sikeyim, üç kişi var burada.
Ne diyorsun?
Nerede?
Evet. Can önümde, dur geliyorum. Can da gördü, koptu kaçtı. <laughs>
Ya şerefsiz, kilin bir tanesi benimdi zaten orada.
Nerede senin amına koyayım?
Adam içeriye girdi, buraya girdi.
Vallahi benimdi.
Bak.
Vay amına koyayım ya.
Ha, drop alalım artık ya. Alana kadar bir şey alalım.
Alalım.
Aha Fennec ne alakalı?
Adam seviyordur. Aha, sniper atıyor. Paramı attım.
Adam attım.
Ya o benimdi ya.
Kill çaldım.
Saldırı atmış lan.
Bakayım. Saldırı değil ha. Bunker attı. Nükleer bomba düştü kafama.
Kim la?
Abi bak paralar duruyor alın.
Ben gidiyorum drop çekmeye, koruyun beni. Oo üstümüzde de var.
Bunu kim çaldı? Bunu kim çaldı?
Üstümüzde de var. Beyler üstüm, adamlar geldi geldi. Üstümüzde herifler.
Benim resmen çalınıyor ya.
Ya var ya adamı delik deşik ettim.
Yalan iftira. Benimkilerimi çaldın hep.
Siktir lan.
Haram zırh zırh zıkkım.
Ama abi bu kadar olmaz ya.
Kill çalan çalan ben buna koyayım.
Önümdeki adam alındı.
Herkes birbirinin şeyine çalıyor.
Abi adam önümdeydi ya.
Yaparlar Volkan, yaparlar.
Ben de canın önündeki adamı delik deşik ettim.
Çalarlar Volkan. Hiç acımazlar Volkan.
Ben bundan sonra sıkmayacağım abi.
Şuradaki kilimi çaldınız. Hakkımı helal etmiyorum.
Ben sıkmayacağım düştüğü zaman.
Burada üç kişi var.
Yok.
Üç kişi var.
Nerede?
Basalım basalım.
Gemide.
Gittim amına koyayım. Atladım.
Volkan kilimi çaldı.
Aa burada mı? Üstteki hiç canı yok.
Cash locations are offline. Contract's compromised.
Ben o üsttekine var ya bir mermi daha değdirsem gidiyordu. Adamlar burada.
Buradan adam geliyor. Can önünde adam.
We located the rest of them.
Tünele girdiler, hepsini kırdım ama.
Enemies dropping into the A O.
Hadi iyiyiz, hadi iyiyiz.
Tüneli bitirdiniz mi?
Tünelde bir kişi aldım. İkincisi var. Destek. Bir mermilik canı kaldı amına koyayım.
You got reinforcements inbound.
Burada gösteriyor adam.
Üste.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ona da vurdular. Bunu bırakın bari.
Volkan adamı var ya, saniyede gördüğünle öldü bir oldu değil mi adamı?
Special'ımın anasını anında öpmüşler.
Your squad made it to the safe zone.
Abi burası bakıyor.
Volkan alttaki sol, soldan bakıyorlar. Volkan oradan evet.
Sharp out there.
Bas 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 bas.
Saldırı atmışlar, dikkat edin. Aha uçarak gidiyor.
Top gibi seke seke gitti.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac
Göt.
Ölmüyor sonra piç.
map. Go get hunting.
İyi eller ısındı.
Nereye oynayacağız?
Fena oynuyoruz. Eller ısıdı. Prizine çıkıyoruz. Hadi gelin.
Prison temizleyelim.
Prizine çıkıyoruz. Prizi dağıtıyoruz. Oradan birinci geliyor. Hadi. Buraya.
Ama yakın oynadık mı güzel oynuyoruz bak abi aynı anda.
Volkan yanıma gelsen benim.
Dağılmayın. Bir de kill çalmayın abi.
Hadi gel tamam. Kill çalmayacağım. Hadi gel.
Amına koyayım ona kimse söz veremez.
Bak bak Volkan çatıya çıkacağız hızlıca hadi.
Hadi gel. Bak buradalar. İleride ileride yürü ileri oyna ileri.
Bas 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 bas.
Sıkmayın yaklaşalım.
Sıkmayın aynen.
Sıkmayın, sıkmayın yaklaşalım.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Aha iple geliyor.
Aha.
Kilimi çaldınız. Haram zıkkım olsun.
Faysal valla.
Burada adamlar. İçeride.
Saldırı attılar, dikkat.
Buradalar.
Yakın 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 gelin yakın. Gel diğer şu direkt şu binaya şu şuraya şu daireye gelin gelin gelin. Volkan gel Volkan gel Tolga geliyor.
Enemy soldier incoming.
Ya ama abi içeriden burada yukarı yukarıda adamlar. İçeri alttan girdi, alttan girdi, alttan girdi.
Vurduk onu.
Yazıklar olsun lan.
Beni vurdu.
Yasin abi vurdu.
Çocuğu ya.
Yasin abi ayıkladı gitti aradan.
Operators from that squad.
Special yakaladım.
Ben drop'a ineceğim sike sike.
Ah special'ımı aldılar. Aa, hakkımı helal etmiyorum.
Oğlum ilk o benimdi la.
Ha?
Hayır ya, senin değildi.
Ben
İlk benimdi, bir de, de hayır derken gülüyor ya.
anlamadım.
Hayır, o ilk senin olamazdı.
Yok bir şey. Nasıl ilk benim olmazdı?
Ben onu yerde buldum.
All right, your squad's in
Ben special aldım vallahi yerden.
E tamam benimdi işte ama. E Can da yerde buldu. Bunker attılar la.
Abi karşıyı basmamız lazım. Gelin çabuk gelin çabuk gelin. Bunker'ı buradan alıp gittiler.
Dedim size bunker attılar diye.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Volkan'ı
Ya ama abi gelmiyorsunuz ki. Ben burada üç kişiyle kapışıyorum
Oğlum
oğlum saldırı attım bir
ama ya.
nereye geleceğiz?
kişi ar arkamdakini vurdu.
Adamlar var.
Kaldırıyor orada kırmızı pikli adam. Kaldırıyor arkadaşını.
Ananı sikim çıkmadı. Allah. Spasiba mı? Tazvidan yap.
Can adam atladı. Adam atladı.
Resurgence has closed. No chances.
Kimse gelmiyor ki.
Squad mates back on station. Good work.
Ben drop'umu alıp da geleceğim. Nasıl geleceğim bilmiyorum beyler. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
You got reinforcements inbound.
Üstü var.
Adam atladı. Can altta bu can.
Ben öldüm. Amına koduğum yerinde yirmi kişi kaldırdılar ya. Türk diyor lan.
Sen kodumunun olsun. Gerçi diyorsun yarrağımı yesin diyor.
No one gets left
E bilmiyorum.
Kontrolü bastık biz.
Nasıl kontrolü bastınız ya?
Drop'u almaya gitmiştik ondan mütevellit.
Ee?
Can biz ne yapacağız?
Size geliyorum ben. Ya çık artık şuradan ya.
Enemy precision airstrike. Find cover. High value contracts are in play. More risk.
Ben seni sikmez miyim şimdi ben orada?
Hadi bak.
Hı.
Al.
Aha öldü salak. Teşekkür ederim.
Good work down there.
Üf beyler beni kaldırın. A- ağzımdan vurdu hissettim.
Safe zone.
Dedi.
Pışık dedi.
Hadi gidiyorum ben. Evlere gelin, evet gelin gelin gelin.
Ya hak.
Не-не. Снайпа.
Geliyorlar. Bir takım geliyor oradan.
Снайпа. Снайперская винтовка.
Soluna bak arkadan geldi soluna bak.
Allah kahretsin.
Hani?
Abi beni kaldırmanız lazım.
Orada bak.
Ya amına koyayım ya.
Can abi atla bana. Fişek var burada.
İşaretledim ama arkadan geliyor dediğim.
Ya baktım o çok çabuk öldürdü abi beni.
Can abi. Bana atla bana. Safe'im, çok safe'im.
Have increased payouts. Get to them first to cash out.
Çek de var yanımda.
Ну да, хреново.
Tolga abi kaldırırız. Can abi duymuyor ki ya. Gelsin abi gel bana.
Ananı sikim, bu nasıl güzel bir şey ya.
Давай.
Gelsin abi gel bana. Önce beni kaldır. Ben smoke atacağım, fişekle Tolga abi kaldır dibinde.
Ne yaptırıyorsun?
Ariel Katsiya sen ne güzel bir kızsın amına koyayım ya.
Aha. Ölüyken attım. Ölüyken attım. Bunker'a şey yapmadım. Sıra sıra.
Bak.
<laughs> Oo, çok iyiydi. Adam ağzına girdi. Ee,
Alın son son son. Paka paka.
o da bana geldi. Ha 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 ha.
Way to take what's yours.
Yasin abi çıkma da bir killere bakalım.
Video kaydedeceğim, bekle çıkma.
Çıkıyorum o zaman.
A F K vurmuş Volkan.
Bak bak akıyor akıyor.
Bekle bekle çıkma.
Çıkıyorum. Hemen çıkabilirim.
Hayır.
Ya ben bu kıza aşık oldum ya.
Prioritize extraction.
Ben sigara içip geliyorum hızlıca.
Götünü yüzüme sürtsene ya.
Oğlum videoyu kaydediyorum bir adam.
Ne diyor?
<laughs> Yüzümesin.
Ya abim çok etkilendim. Kaçar kill almışız Allah aşkına?
elli dört kilo almışız lan.
Bir söyleyin, ben göremiyorum.
elli dört kilo almışız toplam.